Herkese merhaba arkadaşlar. Eylül Sahra ile birlikte yurt dışına kaçmak istiyordu. Orhun Eylül'ün Sahra'yı serbest bırakmayacağını ve Eylül'ün yalan söylediğini anladı. Orhun Eylül'ün babasına para göndermek için bir kız arkadaşının banka hesabını kullandığını hatırladı. Orhun adeta Eylül'ü eliyle koymuş gibi buldu. Eylül fırının gaz vanasını açtı ve Sahra'yı eve kilitledi. Eylül para alamadığı için Orhun'u Sahra'nın ölümüyle cezalandırmak istedi. Orhun evin kapısını kırdı ve Sahra'nın yanına gitti. Eylül'e lanet olsun. Orhun, Sahra ve Hira artık hiçbir tehlikede olmadan mutlu bir şekilde yaşasın. Benim gibi düşünenler videoyu beğeni butonuna basarak beni yalnız bırakmasın lütfen. Maalesef Sahra gazdan zehirlendi ve Sahra bilincini kaybetti. Orhun alelacele Sahra'yı hastaneye götürecek. Eylül bu durumu fırsata çevirerek kaçmayı başaracak. Orhun Sahra'ya sorular sorarak Eylül'ün planını öğrenmek istedi. Sahra babasına Eylül'ün tekneyle yurt dışına kaçacağını anlattı. Akıllı Sahra için yorumlarınıza binlerce kalp emojisi koymayı unutmayın lütfen. Orhun Sahra'nın söyledikleri yüzünden Eylül'ü bulacak. Eylül yurt dışına gitmek istiyor ama Eylül'ün hiç parası yok. Bu nedenle Eylül ilk önce Necip'i öldürdü. Aziz Behiye ile konuşmaya gitti. Ama Aziz bir an için cesaretini kaybetti. Aziz Behiye ile konuşmaktan vazgeçecek. Elif Aziz ile birlikte Behiye'nin yanına gidecek. Aziz Behiye'yi görünce anne diyecek. Anne ve oğlunun kavuşma anını izlemek benim için çok güzel ve özel olacak. Diğer tarafta Orhun, Eylül'ün tekneyle yurt dışına kaçacağını anladığı için Eylül'ü buldu. Eylül Orhun'a ateş edecek ve Orhun omuzundan, kolunun üst kısmından yaralanacak. Ama Orhun Eylül'ün kaçmasına da izin vermeyecek ve Orhun Eylül'e ateş ederek Eylül'ü yaralayacak. Orhun Eylül'ün başına silah dayayacak ama Eylül saçma bir şekilde gülmeye başlayacak. Nihayet yılan Eylül'ün sonu gelmiş olacak.